Asya'nın Demir Kadını Tomris Hatun. yüz seksen saniyede Tomris Hatun. Tomris Hatun antik dönemde yaşamış önemli bir kadın liderdir. Doğum tarihi ve doğum yeri hakkında bilgiler bulunmamaktadır. Oğuz Türklerinin boylarından biri olan İskitlerin kraliçesi olduğu bilinir. Milattan önce altıncı yüzyılda yaşadığı düşünülen Tomris, İran'ın bugünkü bölgesinde hüküm süren Massagetlerin lideriydi. En çok da Pers İmparatorluğu'nun kurucusu Kiros'a karşı verdiği mücadele ile tanınır. Persler Massaget topraklarına girdiği vakit yakılmış tarlalardan başka bir şey bulamıyorlardı. Çünkü Massagetler geri çekiliyor, savaş için uygun bir mevzi ve de uygun bir an bekliyorlar. Bu olmadığı takdirde de savaşa girişmiyorlardı. Bir süre sonra Büyük Kiros kendisine tabi olması ve kendisiyle evlenmeyi kabul ettiği takdirde Tomris Hatun ile uğraşmayacağını vaat etti. Tomris Hatun bunun bir oyun olduğunu biliyordu ve teklifi reddetti. Buna kızan Büyük Kiros büyük bir ordu toplayarak tekrar Massaget topraklarına girdi. Tomris artık kaçmanın yarar sağlamayacağını anlayıp uygun bir alan seçip Büyük Kiros'un ordusunu beklemeye başlar. Güneş battığı için savaşa tutuşmazlar ancak gece Büyük Kiros bir hile düşünmüştür. İki ordunun arasında bir çadır kurdurmuştur. İçinde güzel kızlar, yiyecekler ve şarap bulunan çadıra ansızın saldırı düzenleyen Tomris'in oğlu Spargapises ve beraberindeki kuvvetler içerideki birkaç Pers'i öldürüp eğlenceye dalmışlardır. Ancak birkaç saat sonra bir baskın düzenleyen Pers kuvvetleri çadırı basıp Tomris'in oğlu da olmak üzere içerideki Massagetleri öldürürler. Tomris sevdiği oğlunun ölümüne çok üzülür ve yemin ederek şöyle söyler: Kana susamış Kiros, sen oğlumu mertlikle değil, o içtikçe zıvanadan çıktığın şarapla öldürdün. Ama güneşe yemin ederim ki seni kanla doyuracağım. Böylece iki ordu milattan önce beş yüz yirmi dokuzda Seyhun Nehri yakınlarında savaş düzeni alır. Herodot'un Yunan toprakları dışındaki en kanlı savaş olarak tabir ettiği savaşı Massagetler kazanır. İmparator Kiros adamlarının çoğunu kaybetmiş, bir kısmı da savaş alanından kaçmıştır. Sadece meşhur birliği ölümsüzler ile kalan Kiros'un etrafı Massagetler tarafından çevrilmiş, imparator çember içine alınmıştır. Kiros son bir hamleyle çemberi yarıp kaçmak için savaşırken atından düşürülüp öldürülmüştür. Ahameniş İmparatorluğu'nun ilk büyük hükümdarı Kiros, ele geçirmek istediği topraklarda önce ordusundan sonra da canından olmuştur. Tomris bir gece önce oğlunun cesedinin başında ettiği yeminini yerine getirir. Büyük Kiros'un kafasını kan dolu bir fırçaya atarak "Hayatında kan içmeye doyamamıştın. Şimdi seni kanla doyuruyorum" der. Bu olaydan sonra ise Massagetlerin lideri Tomris Hatun'un adına bir daha rastlanılmadığından öldüğü düşünülmektedir. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere.